Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biraz kısık sesle konuşmam gerekiyor. Gece geç saatteyiz. Herkes uyuyor. Ee, arkadaşlar hesaba bir miktar U C atacağız az sonra. Ee, arkadaşım biraz U C atacak bana. Firavun'a basacağız. Şöyle şuradan da hemen gidelim Firavun'a. Şu elemana basacağız. O zaman iyi seyirler diyelim. Hadi başlayalım. O zaman U C geldi. Bir miktar geldi. Hemen şöyle ekstraları alalım. Güzelce alalım. Ee, buradan iki tane geldi. Tamam, üç yüz U C. İki tane amblem. Tamam, güzel. Yenur. Burada bin beş yüz U C daha var. Arkadaşım atacak. O bin beş yüz de alacağız. Biz devam edelim. Basalım. Şu Firavun çıksa var ya, üf, ne güzel olur. Neyse devam edelim. Şu Firavun'a geçtik. Hem Bismillah diyelim. Yavaştan basalım bence. Evet, şeyler de varmış. İndirimler. Hmm, ne yapsak? Tekli mi, onlu mu? Totem falan denemeye gerek var mı? Bence yok ama. Neyse onludan gidelim bari ya. Bir onlu sorar. Bismillah dedik bak. Oh, ilk baştan destansı. Birinci. Oh, paraşüt. Oh, bismillah. Firavun verir ha. Alamazsak çok üzülürüm ya. İlk baştan böyle başladım, şansımız yedi gibi geliyor bana ama. Hadi hayırlısı. İkinci onlumuz. Aha bir lan ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Dur bir dakika bir dakika. İki tane daha onlumuz kaldı. Ee, ne yapsak? Yetiyor mu acaba? Bir dakika hemen bir hesaplayalım. İki tane onlu yetiyor mu yoksa tekliden mi gideceğiz? Şu onluyu en sona saklamak istiyorum. E, yetiyor galiba ya. Evet evet yetiyor. Ondan devam edelim. Hadi bismillah. Hadi. Boş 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 boş. Ya of. Neyse neyse. Yapacak bir şey yok. Bastım. Hadi güzel bir şey var. Gözünü seveyim. Bir firavunu at, tamam. Ben gidiyorum hocam. Firavun yeter bana. Bomba ihtiyacım yok bombaya. Bombam var zaten.
Aa, bu çıkmadı değil mi? Bu çıkmadı, evet. Of, çarpı on verdi. Yuh. yüz kırk. Neyse. Evet, U C'miz bitti. Hemen bir U C'yi aktarıp geleyim ben. Evet, U C'yi aktardım geldim. Devam edelim hemen. üç bin U C'miz daha var. Hadi. Kafa çıktı, güzel. Emojiyi salla. Biraz totem yapak bari ya. Olmayacak böyle. Akmıyor. El alem her şeyini çıkartıyor. Victor kıyafeti falan giyiyor. Öyle basıyor biz direkt gibi. Neyse. Şu barışçı taktiği mi yapsak ya? Kaç? üç tekli bir onlu muydu? Hadi hadi. Ya bir firavun istiyorum. Süslemeyi ne yapayım kardeşim ben? Of, çanta çanta muazzam bu arada. Çantayı çıkarmam artık sırtımdan. Muazzam bir çanta o. Güzel çantayı aldık. Bir firavun kaldı abi. Hadi ya. Gözünü seveyim hadi. Kaç onumuz kaldı? Bir tane mi kaldı? Bu ne lan? Ha. <clears throat> Bir tane onumuz kaldı. Ondan sonra bir de ben yüklerim. üç yüz U C'ye kadar da. İki tane onumuz kaldı yani. Hadi. Gözünü seveyim, yapma ya. Hemen yükleyip geleyim. Bir dakika, hemen geliyorum. Geldik. Solda devam hadi. Ya kıyafet çıktı zaten hocam ya. Etme ya. Neyse, tekliden devam edeceğiz. Herkes teklide çıkarıyor on U C'yi. Ben çıkarabilir miyim? Benim bahtım yoktur abi ya. Bende çıkmaz. Benlik değil hocam onlar. Bana geçeceksin. yüz bin U C'yi basacaksın anca çıkacak bana. Ya öyle biriyim. Böyle çok şans mans yok bende. Çıkmadı baksana. Neyse, sağlık olsun da. Ne diyelim. Şuradan şöyle peti alalım bari. Peti al. Neyse arkadaşlar, peti aldık en azından. Çantayı falan birkaç tane destansı set. Neyse, sağlık olsun. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.